Arkadaşlar merhabalar. Bize diyor ki iki basamaklı doğal sayıların kaç tanesinde 2 ve 3 ile bölünebilir diyor. Yani 2 ve 3 dediği şey bizden 6'nın katını istiyor. Yani iki basamaklı doğal sayı dediğinde 6'nın katı 12, 18, 24, sonrası 30, nokta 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 kaça gidecek? 96'ya gidecek. 96'ya kadar gider. 102 olmaz çünkü bizden iki basamaklı istiyor. Ha, tam bölünebilir diyor. O zaman şu arada kaç tane sayı var? Şöyle bir sayılardan gördüğümüz kadarıyla böyle bir formülümüz vardı Gauss formüllerinden. Çıkarttık. Son sayı eksi ilk sayı bölü artış miktarı artı 1. Kaç ediyor bu? 96, 84 bölü 12, pardon, 84 bölü 6 artı 1 ediyor. Buradan 14 artı 1'den 15 ediyor. Dolayısıyla cevap 15. Kümelerden güzel bir soruydu.